Karanlık bir odada noktasal K bir K iki ışık kaynakları bir top ve perde kullanılarak gölge deneyleri yapılıyor. Yalnızca tam gölge oluşturmak için bir iki üç numaralı düzeneklerden hangilerini kullanmak gerekir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci şeklimize baktığımızda bir kaynak ve bir engelden oluşan bir yapıya sahip. O halde bakın burada engelin uç noktalarına ışınlar gönderdiğimizde tek de bir kaynağımız olduğu için bu kaynakta burayı aydınlatamayacağından dolayı burada yalnız tam gölge elde edilmiş olur. Biz yalnızca tam gölge elde etmek istiyorduk. Birincisi doğru. iki. İki tane kaynağımız var ve topa bir tanesi yakın, bir tanesi de uzakta. O halde yakın olanın aydınlatamadığı bölge biraz büyük. Yani gölgemizin alanı burada büyük oluyor. Diğer uzakta olduğu için onun da oluşturduğu gölgenin alanı küçük. Yani dışta büyük bir gölge, içte küçük bir gölgemiz var. Her iki kaynak içtekini aydınlatamadığı için burası tam gölge. Dışta kalan bölgeye kaynağın bir tanesinden ışık gelip bir tanesinden gelmediği için yarı gölge. Burada o zaman yalnızca tam gölge elde edemedik. Yarı gölgemiz de var. üçe baktığımızda yine iki kaynağımız var. Kaynağımızın bir tanesi bu bölgeye ışık ışınları gönderemiyor. Diğer kaynağımıza baktığımızda o da bu bölgeye ışık ışınları gönderemiyor. Her ikisinin gönderemediği ortak bir bölgemiz var. Orası tam gölge. Yani şekli biraz büyük çizersem arkadaşlar şu şekilde bir görünümü olacak gölgemizin. Orta bölgeye iki kaynakta ışık ışınları gönderemediği için tam gölge. Diğer dış bölgelere ise kaynağın bir tanesinden ışık gelip bir tanesinden gelmediği için yarı gölge olmuş olacak. O zaman burada hem tam hem yarı gölge elde ettiğimiz için yalnızca tam gölge elde edilen bir nolu şeklimiz olacak. Cevap A seçeneği doğrudur.